Herkese selamlar. Ee, Sarper Arıkan ben. Uygulama Akademisi'nde yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Fakat bu videoda ekibimizin tatlısı Sabina ile birlikte e, akıllı saat teknolojilerini Apple ve daha doğrusu Watch O S ve Wear O S üzerinden konuşuyor olacağız. Haydi bakalım videomuza geçelim.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
Evet arkadaşlar, e, dedik ki akıllı saatleri konuşacağız. Hem e, Android tarafında hem de e, Watch O S tarafında ama öncelikle Sabina hoş geldin.
Teşekkürler abi, çok sağ ol. Hoş bulduk.
Na- nasılsın, iyi misin?
Herkese selamlıyorum. İyiyim çok şükür. Her şey yolunda, iyi gidiyor. Umarım arkadaşlar da iyidir.
Aynen öyle. Umarım arkadaşlarımızın da keyfi yerindedir. Ee, sen zaten hani bizim kanalımızın böyle e, güzel sesli e, üyelerinden birisin zaten. O yüzden çok da yabancı olmayacaklar e, sesine.
Teşekkür ederim.
E, şimdi arkadaşlar biz Sabina ile dedik ki ya hani Sabina sen de Watch O S var, ben de Wear O S var. E, yani hani hem Android'in bir saati var Samsung tarafında hem de e, Apple'ın. E, Sabina dedi ki abi saatleri konuşsak ya dedi. Vallahi dedim çok güzel fikir. O zaman istersen şöyle başlayalım. E, ben açıkçası kendi fikrimi söyleyeceğim ama önce senin başlamanı istiyorum. Mesela Apple Watch'u almandaki ve hani e, şu an için senin vazgeçilmezlerinden biri olduğunu düşünüyorum. E, bu noktada ne e, almaya itti seni? Yani neden bu saati edindin e, ve sana ne kattığıyla başlayabiliriz?
Şöyle söyleyeyim abi. E, ben aslında hiç almayı düşünmüyordum. Yani bu iki, iki, bir sene, iki sene önce hiç almayı düşünmüyordum.
Hı hı.
E, beni Watch O S almama kuzenim neden oldu yani.
Hı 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 hı.
<laughs> Vas- e, vasıtasıyla şey yaptım. O da nasıl oldu? Onda e, da saat var ama Android saati. Şu an tam olarak markasını hatırlamıyorum.
Hı hı.
E, işte onunla beraber o mesela spor yaparken işte saatini takıyordu spor yaparken bakıyordu kaç kalori gitti. Ne bileyim yürüyüş yaparken saati şey yapıyordu, ayarlıyordu, bakıyordu kaç adım gitti falan. Bu da çok benim e, hoşuma gitti yani <laughs> öyle bir şey.
Hı hı.
İşte <clears throat> Ben de dedim ki e, ama ben de kendi kendime düşündüm ki acaba yani Watch, WatchOS zaten benim için erişilebilir olduğunu düşündüm. Hem de e, iPhone kullandığım için.
Hı hı.
E, ve işte düşündüm, taşındım falan. E, fiyatlara da baktım hangisi uygun, hangisi uygun değil. O zamanlar e, e, Siri altı vardı. Benim işte almak düşündüğüm zaman Siri altı vardı.
Hı hı.
Siri yedi henüz yoktu. E, ve gitti Watch altı vardı.
On üç altı. Hı hı.
Ben de şey yaptım. E, Watch, e, Watch altının da e, fiyatlarına baktım. Benim için e, gittim işte mağazaya, hatırlıyorum işte S yedi aldım.
Hı hı.
S Y aldım daha doğrusu.
Hı hı.
Ve e, bana dediler ki işte aslında şu an Watch, Watch altıda işte m, oksijen e, ölçme var falan. Ama o e, çalışmıyordu nedense. Yani bizim olduğumuz bölgelerde fazla çalışmıyordu dediler yani bana. Onun için S Y aldım ben.
Hı hı. Hı hı hı.
İşte e, aslında çok bir fark yok. Ben, ben aslında biraz küçük modelini istiyordum ama e, büyüğünü aldım.
Hı hı.
O sıkıntı değil zaten benim için ve yani en çok e, kullandığım şeylerde e, Watch'um benim şey için oldu.
Hı hı.
E, spor yaparken işte e, kalori kaç gidiyor ya, hani o biraz seni de motive ediyor o şeylerde.
Hı hı.
E, genelde yani asıl sebebim yani spor yaparken e, yanında olsun, yani yürüyüş yaparken de yanında olsun.
Hı.
Yani asıl amaç o oldu benim için almam.
Aha. Yani e, özellikle seni normal günlük rutininde e, motive eden bir yanı da var gördüğüm kadarıyla, değil mi? Yani hani e, özellikle işte bazı değerleri takip ederek e, hayatın yaşamını biçimlendirme ki ben şunu gördüm aslında akıllı saatlerde.
Evet, evet.
Bu arada arkadaşlar e, aslında e, bu Apple Watch'la alakalı videosu da var Sabina'nın bizde. E, bazı şeyleri anlattın diye düşünüyorum ben.
Evet, izleyebilirsiniz ve e, bir e, yeni sürümde bir uygulama daha geldi.
Aynen. Hı hı.
Onu da anlatacağım e, kısa bir zaman içinde.
Süper, süper.
Hı hı.
Yani e, şimdi akıllı saatleri aslında şimdi telefonu varken ya telefondan saat öğreniyorken niye e, akıllı saate gereksinim duyalım? Birincisi tabii ki sportif faaliyetler ya da sportif bir insan değilsek bile en azından e, değerlerimiz nedir, kalp atışımızın durumu nedir? E, ondan sonra bazı sağlık uygulamaları var. Mesela şey çok e, e, güzel Android tarafında ama sizde de muhakkak vardır Apple Watch O S tarafında. İşte su tüketiminizi girdiğiniz zaman ya da uyku durumunuzu falan ölçüp takip edebiliyorsunuz. Örneğin e, Samsung Galaxy e, Watch dört Classic kullanıyorum ben. Ve onda e, hem uyku e, Süremi görebiliyorum. Hatta ve hatta arkadaşlar horlama takibi yapabiliyor te- şey saat. Yani hani e, kandaki oksijeni de ölçüyor ya da işte e, kas miktarını bir sensörü var veya iskeletteki kas miktarını ve yağ oranını falan da ölçebiliyor. Yani e, gördüğü, görüldüğü kadarıyla daha çok sağlık verilerimizi takip edebilme. Ama Apple hem ülkemizde e, watch O S hem de e, diğer ülkelerde sağlık uygulamalarıyla da daha çok entegre bence. E, sizde durum nasıl? Mesela sen yaşadığın yerde, mesela bizim ülkemizde e-Nabız diye bir uygulama var. Örneğin onunla entegre çalışıyor. Muhakkak sizde de böyle servisler olabilir.
Hı hı.
E, sağlığını takip ediyor musun peki e, özellikle watch O S tarafında? Yani hani tamam evet sportif faaliyetlerini takip ediyorsun ama hiç, e, ona hiç gereksinim duyuyor musun ya da o konuda seni e, ne kadar çok bilgilendiriyor? E, VoiceOver'la bunları ne kadar çok algılayabiliyorsun? O da çok önemli bence.
Hı hı.
Hı
Ee, evet tabii. Ee, şimdi e, <clears throat> sağlığımı yani e, ne yalan söyleyeyim çok fazla takip edemiyorum. Ee, e, yani ama sağlık konusunda ben şunu takip ediyorum.
hı hı.
Uykumu takip ediyorum mesela.
Hı hı. Hı.
Ee, bir de o şu- e, bir de şey vardı. E, uykudan ziyade hani e, hatta şey de var burada, ateş ölçme falan bir şeyler de var. E, biraz denemeye çalıştım.
Aa, süper.
Aynen.
Hı hı.
E, o hem e, iPhone'da da var hem de e, şeyde de var.
Hı hı.
Hmm, E, neydi? Apple Watch'ta da var.
Hı hı.
Ee, ama genelde ben bu sağlığımı uyku e, orada uyku var biliyorsun zaten, biliyorsun abi.
Hı hı.
Onu ben genelde bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama zaten mesela Apple Watch'u ben araştırdım da orada zaten söyle mesela kan oksijeni olsun ya da bir e, mesela bir problem çıkıyor, oradan da araştır e, sağlıktan bakabiliyorsun mesela, her şeyi ayarlıyorsun kilosu kilonu falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani mesela orada zaten belirtilmiş yani mesela kanda oksijen düştüyse, kan o gitti biraz azaldıysa ya da tansiyon biraz e, düştüyse yani e, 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 nasıl o sonuçları mesela Apple Watch'ta "Aa, bu düştüyse ben kötüyüm" demek değil yani.
Hı hı. Hı hı.
E, yine de yine de yani doktora gidin, orada da bir kontrol edin.
Aynen aynen.
Yani sadece mesela bir cihaza güvenip de yani kontrole kontrol et yani kendinizi idare şey yapmayın diye.
Hı hı. Hı.
Yani öyle bir şey var yani.
Hı. Aynen öyle ya. Çünkü şey var ya insanlar yani şey yapıyor.
Öyle. Yani genellikle aynı.
E, bu bende de oluyor bazen. Ya işte kalbim niye bu kadar? Şimdi bende saatlik saatlik gösteriyor. Ya acaba bir do- şey mi var, bir durum mu var?
Hı,
İşte şu saatte niye böyle olmuş, şu saatte niye böyle olmuş falan diye. Hani onu hakikaten çok takmamak lazım. Zaten hani uyarılıyor da aslında üretici firmalar tarafından. Bunlar sadece bilgi verici niteliktedir. Senin dediğin gibi doktora gitmek gerekir diye.
aynen.
Ve e, şunu söyleyeyim, e, belki de böldüm lafını, <laughs> kusura bakma.
Yok, bitti bitti. Hı hı.
Ve şunu da söyleyeyim, mesela <clears throat> bende olmuş genelde. Mesela uy- uyuyorum, saat kolumda uyuyorum işte ve gecenin bir yarısında böyle bildirim geliyor bana. Kalp atış hızınız, e, nabzınız düşüyor, düşmüş.
Hı hı. Hı hı.
Yani genelde uy- uyuduğunda işte biraz nabız yavaşlıyor ya. Mesela o uyarı bana geliyor e, çoğu kez.
Hı hı hı. Hı hı.
Ee, yani çok ilginç yani insan yani biliyor ki yani demek ki senin uyuduğunda nabzın gerçekten düşüyormuş demek ki yani.
Hı.
Ya uyarı geliyor ki nabız düşüyor.
Aynen öyle yani. Kalori bile çok ciddi bir kalori yaktığını.
Ee, mesela spor yaptığında ben de mesela oluyor.
Evet evet ve uyurken bile kalori, ne kadar kalori yaktığını da çok detaylı gösteriyor.
Aynen aynen. Aha. Mesela ben e, niye yalan söyleyeyim?
Hı hı.
Ben bilmiyordum. Mesela uyuduğunda bile aynen uyuduğunda bile kalori, kalori yakıyorsun mesela. Onu ben mesela bilmiyordum yani.
Hı, evet.
Oturduğunda bile kalori yakıyorsun. Da, konuştuğunda kalori yakıyorsun mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani her şeyde aslında bir kalori gidiyor bizde. Bunu, bunu biz farkında değiliz sadece.
Aynen öyle. Bak çok güzel bir anahtar sözcük. Farkında. Yani kendinin farkında olmanı sağlıyor aslında. Yani hani bir nevi işte şeyde de var sonuçta. Şimdi saatlerde şöyle bir olay var. Mesela çok oturuyorsun, çalışıyorsun. Ee, oturduğun zaman diyor ki e, işte artık biraz hareket etmen lazım. Ee, ve hani e, o konuda da seni e, motive ediyor. O da bence önemli noktalardan bir tanesi. E, her iki cihazda da bu arada arkadaşlar Android ve Wear O S'te de var, e, Watch O S'te de bu tarz uyarıların hepsi e, birebir erişile, erişilebilir durumda kullanılabiliyor, onu söyleyeyim. E, sen e, bununla birlikte sadece ve sadece e, sağlık uygulamaları üzerinden gitmeyelim ama bir de e, ya, yani bu sosyalleşme anlamında da ya da sosyal medya uygulamalarını kullanırken de e, saatten takip edebilme şansın oluyor mu onları?
Hı.
Yani hani özellikle şimdi son güncellemeyle tabii ben az çok biliyorum WatchOS'te işte birçok Twitter veya Facebook entegrasyonu var ama hani sen bir kullanıcı olarak e, hiç bunları e, kullanma deneyimini e, yaşadın mı? Yani ne kadar neyi kullanıyorsun?
Ee, mesela <clears throat> aslında şöyle söyleyeyim abi, ben genelde e, çoğu şeyi iPhone'dan kullanıyorum yani saat saate pek önem şey yapmıyorum.
Hı hı.
Genel ama aslında şöyle söyleyeyim, çoğu insan mesela Apple Watch'u aldığında e, çoğu insan şey için alıyor.
Hı hı.
Yani saatte de kullanayım, sosyal medyayı sadece kullanayım diye.
Hı hı.
Yani çoğu kişi onun için alıyor ama bence doğru yani herkes kendi kendi bilir ama bence e, hani hem bunu hem onu, onu da kullan, kullanmak daha iyi.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, ben aslında Messenger'da mesela e, mesajlara yanıtmaya e, çalışmıştım.
Hı hı.
O da oluyor. Nasıl oluyor? İşte Messenger'dan mesaj geliyor sana. Çünkü genelde e, bildirim geldiğinde hem saatine geliyor hem de e, iPhone'a geliyor işte.
Hı hı. Hı hı.
Ama onu ayarlayabiliyorsun mesela. Mesela ben de saatim kolumda olduğunda iki tarafa bildirim geliyor ya da bir tarafa bildirim geliyor. Sadece saate geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o olabilir.
Ve e, Messenger'da mesela e, mesaj geldiğinde işte orada e, fiziksel hareketleri yanıtlaya basıyorsun ve dikte çıkıyor mesela.
Hı hı.
E, dikteye basıyorsun
Hı hı. Hı hı. O şekil.
öyle mesajı mesela. Burada yazmak e, diye bir şey yok. Yani e, e, ekran çok küçük olduğu için aynen o şekilde oluyor.
Hı hı.
Telegram'da da mesajlar yanıtlayabiliyorsun mesela.
Hmm, süper.
E, Facebook'u ben kurmadım, ne yalan söyleyeyim. Evet ama e, şöyle bir şey var.
Hı
E, ben dün mesela bir deneyim yaptım ama hiç olmadı. E, WhatsApp'ta bir şey var. E, entegrasyon var mesela WhatsApp diye.
hı.
E, onu ben kurdum saatimi falan ama maalesef güzel çalışmadı henüz. Belki de sürümle alaka- alakalı olabilir.
Hı. Olabilir. Şey yapıyor musun WhatsApp'ta peki hiç o tarz uygulamaları kurmadan mesela gelen mesajlara sesli olarak e, dikte yaparak yanıt verebiliyor musun? Yoksa olmuyor değil mi?
Yok, onu ben yapamadım abi.
Olmuyor.
Yapamadım henüz
Hmm, aynen öyle. Ya şimdi şöyle tabii WatchOS'in en büyük avantajı dikte.
mesela. Messenger kadar erişilebilir değil. E, bence yani biz yapamıyoruz.
Evet. WatchOS'in aslında e, en başarılı olduğu noktalardan bir tanesi de diktesinin Türkçe olması da bizim Wear O S'te de var.
Aynen.
Ama Wear O S'te mesela Google'ın klavyesini Gboard'u tercih ettiğin zaman e, biz o özelliği kullanabiliyoruz. Normalde Samsung'un kendi e, şeyinde, e, klavyesinde e, hani o sesli e, dikteyi, Türkçe sesli dikteyi kullanamıyoruz. Bir de sizdeki en önemli avantajlardan bir tanesi Siri entegrasyonu. Sen Siri'yi e, kullanıyor musun peki te- şeyde?
Evet, Siri'yi ben ara sıra kullanıyorum. Ama yani belki arkadaşlar biliyor zaten. Siri yani kullandığımda e, iPhone'da internetin bağlanması olması gerekiyor mesela. Hem iPhone'da hem e, yani e, Apple Watch'ta.
Hı hı. Hı hı.
E, ve olmuş kullanmışım mesela. Ben ilk aldığımda aslında çok kullanıyordum. O da hani yeni aldığım için mesela VoiceOver'da açamıyordum.
Hı hı.
İşte Siri'ye söylüyordum, açıyordu.
Hı hı.
Siri'ye söylüyordum, kapatıyordu mesela. Sonra işte kendim işte öğrendim işte e, iPhone'daki gibi erişilebilirlik kesmesini giriyorsun, her şeyi yapıyorsun. Ama ilk zamanlarda kullanıyordum. Mesela oluyor şimdilerde de işte Siri'ye şey yapıyorum. E, telefon e, daha doğrusu Apple Watch'tan da ulaşmaya çalışıyorum ve oluyor. Yani güzel de gidiyor bence aynen.
Hı. Çok güzel, çok güzel. Yani hani onları da e, hızlı bir şekilde e, kullanabiliyorum diyorsun.
Oluyor evet. Yani telefondaki gibi.
Peki hiç erişemediğin nokta o o var mı? Yani hani e, mesela VoiceOver aktifken e, şeyde kullanamadığın, e, WatchOS'te kullanamadığın dediğin bir yer var mı? Yoksa genel itibariyle memnun musun?
Ya aslında memnunum. Sadece bir iki uygulama var. Ee, Onları ben hiç denemedim.
Hı hı.
Niye denemedim? E, Çünkü mesela Memoji bir uygulama var orada.
Hı hı. Hı hı.
Galiba bildiğim kadarıyla emojileri bilmiyorum, emojileri gösteriyor mu gibi bilmiyorum. Yani onu mesela ben hiç yapamadım. Anlamadım o ne olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, şunu ben kullanamıyorum. E, Bir Apple Watch'ta bir radyo diye bir uygulama var. Ben de düşündüm, o ne uygulaması?
Hı
Meğerse galiba şimdi Apple Music'le ilgili bir
hı.
şey.
Hı hı.
Ee, ama o sadece AirPods'larla çalışıyor. Yani mesela AirPods'un olması gerekiyor e, ki o uygulama çalışsın diye. Mesela onu da ben yapamadım. Yani AirPods'un çünkü şu an çalışmadığı için yapamadım. Yani AirPods'suz mümkünsüz uygulama çalışmıyor mesela.
Hı.
Ee, öyle bir şey var. Bir de mesela Ras, e, Walkie Talkie diye bir uygulama var Apple Watch'ta. Bilmiyorum abi, sen biliyor musun bilmiyor musun? Onu e, sadece Apple Watch'larla beraber e, yapabiliyorsun.
Duymuştum ismini. Hı hı.
Yani e, inşallah bakalım, bir başka bir Apple Watch falan bulursam onu da göstereceğim mesela. Onu ben hiç kullanmadım çünkü e, diğer tarafta da Apple Watch, e, birinin Apple Watch olması lazım ki onunla iletişim kurasın diye.
Hı hı.
Ama çok ilginç bir şey o da.
Hı. Hı. Aynen öyle. Aynen öyle ya. Çok değişik. Yani hani e, şey tabii ki e, işte o konuda e, genel itibariyle sadece uygulama bazında yaşadığın sorunlar var ama e, genel olarak e, arayüzünü kullanırken, kendi cihazın kendini kullanırken VoiceOver'la e, her noktaya erişebildiğini görüyorum.
Aynen.
Ben Wear, Wear O S tarafında sadece erişemediğimi şunu gördüm arkadaşlar.
Evet, evet.
Örneğin Galaxy Watch dörtte özellikle dün biraz denediğimde vü- vücut kitle endeksini ölçtüğümüz uygulamada e, tele, şeyden saatten detaylara erişemiyoruz ama tele, mesela telefonda Galaxy Wearable diye bir uygulama var. Oradan mesela tüm, tüm e, bilgilere ya da S-Health gibi sağlık uygulaması Samsung'un e, detaylara erişebiliyoruz. Ee, onun dışında da zaten hani bu saatin e, kurulumunu sen mi yapmıştın ilk aldığın zaman? Yani sen kendi başına mı yapmıştın yoksa e, VoiceOver'ı e, biri vasıtasıyla mı açmıştın? Genelde çünkü e, özellikle bir cihaz aldığımız zaman kurulum esnasında VoiceOver devreye giriyordu benim bildiğim kadarıyla. Çok hızlı bir şekilde. E, ya senin deneyimin ne oldu onunla ilgili?
Yani şöyle söyleyeyim abi, ben e, aldığımda aslında dediğim gibi yanımda böyle Apple Watch kullanan birisi de yoktu.
Hı hı.
Ve onun için kurulumu kuzenimle beraber yaptık biz.
Hı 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 hı. Hı.
Ama sonra VoiceOver'ı ben kendim açtım. İşte e, VoiceOver'ı yani o üç kez e, Digital Crown düğmesine bastığında açılıyor zaten.
Ha, süper. Hı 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 hı.
Nasıl iPhone'da da ilk aldığımızda da hani Home tuşuyla ya da şu an Home tuşu yok da e, yan düğmesiyle açabiliyorsun.
Hı hı. Hı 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 hı.
O da aynı şeydi ama sadece kapatmayı yani biraz e, hani zorlanıyordum.
Hı hı. Hı hı.
O da gidip e, ilk önce ayarlardan kapatıyordum falan.
Hı.
Ama e, genelde bu şeyleri ben e, benim kuzenimle yap, yaptık. Ama sonra Apple Watch e, güncelledikten sonra şöyle söyleyeyim, ben telefonumu değiştirdikten sonra Apple Watch'u işte eski telefondan e, eş, eşleşmeye işte ayırdım ve e, bu telefona işte eşleştirdim. O zaman kendim kurulumu yaptım. Yani e, biraz zor oluyor. E, yanında görme birisi olması gerekiyor. E, ama e, biraz zaman aldı açıkçası. Ama yaptım yani. Oldu.
Hı.
Ee, çok iyi, çok güzel yani. Yani en azından sonrasında da açıp kapatabilmek güzel. Ee, bizim tarafta da durum çünkü aynı. Ee, hani e, kurulumunu ben de mağazada yaptırmıştım ama yapılırken mesela TalkBack'in de devreye girdiğini kolay bir şekilde görebildim. Ee, sen e, bu S E modelini kullanıyorsun anladığım kadarıyla. Ee, burada e, kullanırken özellikle e, fiziksel olarak e, yani hani e, tuşların e, hissedilebilirliği falan da çok sıkıntılı değil anladığım kadarıyla.
Evet.
Çok rahat bir şekilde o e, arayüzü e, tabii ne kadar hangi kaç milim kullanıyorsun bilmiyorum ama özellikle ekranda dolaşırken falan kaydırma hareketleri sırasında bir gecikme ya da bir e, şey algılıyor musun? E, yani hızda bir kayıp algılıyor musun? Yoksa ilk aldığın gündeki gibi mi şu an?
Ee, şimdi şöyle abi, ben kırk dört milli kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, kırk var. Bir de kırk dört.
Hı hı.
Ben kırk dört kullanıyorum. Zaten bilmiyorum e, sizin saatiniz nasıl ama Apple Watch'ta iki tane düğme var zaten. Tuş
Hı hı. Evet evet bende de aynı.
var. O kadar. Başka bir tuş yok.
Hı hı.
Ama e, bildiğim kadarıyla Apple Watch yedide artık o bir tuşu da kaldırmışlar. Sadece bir tuş kalmış. Öyle bir duymuştum. Bilmiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, ve şöyle söyleyeyim. E, bir kay, e, yani telefonu e, da, da saati ilk aldım da aynen biraz zorlandım. Hani bu e, rotor hareketleri falan çünkü küçük ya ekran, ister istemez insan <laughs> alışamıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama sonradan sonra alıştım mesela. E, şimdi yani iyi de gidiyor her şey.
Ha, süper, süper. Yani hani o alışma sürecinde çok e, uzun sürmediğini anlıyoruz.
Yok, uzun sürmedi, evet.
Çok güzel ya. Yani hani genel itibariyle bence e, insanların kafasında bir şeyler oturmaya başlıyor. Son olarak şey soracağım. E, özellikle telefon çağrıları yönetme ya da işte mesajlaşma gibi konularda e, kullanıyor musun peki telefon şeyi Apple Watch'u? Hiç kullandın mı?
Mhm. Ee, şimdi size şöyle söyleyeyim. Ben Apple Watch'u aldığımda ilk bana e, mağazada dediler ki e, WhatsApp'a gelen aramalar Apple Watch'a gelmeyecek.
Hı hı.
Nasıl ne yapıyorsak yapalım o gelmiyor. Yani hem güncelleme olsun sürümle, sürümle alakalı yani olmuyor öyle bir şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve Apple şirketi çalışıyor bunun üzerinde. Ben, ben bir şey duymuştum ki hem WhatsApp'a gelen e, aramalar da gelsin Apple Watch'a.
Hı hı.
Ben e, şöyle yapıyorum. E, şimdi arama esnasında mesela e, öyle bir durum oluyor ki telefonum yanımda değil ama aramayı biliyorum, geliyor. Aramaya cevap yanıtlıyorum. Öyle konuşuyorum mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve arama e, kendim aramışım aynen. E, biraz şeyde e, zorlanıyorum mesela, ben bir şeyi bulduğumda biraz zorlanıyorum.
Hı hı.
Mesela alfabeyle gitmek.
Hı hı.
Ee, e, genelde FaceTime'la arama yapıyor mesela bende.
Hı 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 hı.
Çünkü e, sim kartı olmadığı için e, onun için FaceTime'la genelde e, Apple Watch'tan Apple Watch'a, yani Apple Watch'tayken iPhone'a FaceTime'la arama gidiyor.
Hı hı hı.
E, öyle oluyor. Ama e, normal arama geldiğinde sen Apple Watch'tan yanıtlayabiliyorsun, konuşabiliyorsun güzel güzel ve benim bildiğim kadar aynen aynen ve benim bildiğim kadarıyla da ses de çok güzel gidiyor karşı tarafa.
Hı. İki parmakla değil mi gene?
Yani e, duyuyor.
Evet evet saatlerde öyle bir olay var ya, bende de aynı şekilde iki parmakla yanıtlama var. Ve e, başarılı bir şekilde karşı tarafa saati e, sesi e, iyi bir şekilde geliyor. Yani hani özellikle mesela dışarıda e, işte ben bastonla dolaşırken saati e, telefonu çıkarmadan ar- aramaları yanıtlıyor olmak çok iyi. Bir de merak ettiğim konu e, kalabalık ortamlarda kullanma şansın oldu mu? Yani mesela ne kadar duyabiliyorsun? E, duyabiliyor musun ya da VoiceOver'ın sesini e, saatinde?
Hı hı. Ka- kalabalık ortamda e, şöyle söyleyeyim. E, yapıyorum, e, duyuyorum mesela Fa- sesini çok fazla veriyorum, böyle duyuyorum. Ama yine de mesela bence telefon daha iyi kalabalık ortamlarda.
Hı hı. Daha iyi. Yani benim önceliğim telefon olurdu diyorsun orada yani.
Aynen aynen daha iyi olurdu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir de hadi şarj konusunu da istersen biraz dokunalım.
Haklısın. Evet, evet, evet. Sağ şarjda bitirelim. Aha.
Ee, şarj konusu şöyle. Ee, mesela m, Apple Watch'ta e, zaten diyorlar maksimum e, bir günden biraz fazla e, gidiyor.
Hı hı.
O da ne için mesela Bluetooth açık olduğu için e, yani e, Bluetooth açık olmasa mesela bu spor e, uygulamaları da e, şarj alıyor aslında diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, ve <clears throat> Be- Bana göre yani normal. E, Bir gün e, biraz daha bir günden biraz daha fazla gitmesi normal geliyor bana. Gerçi aynen var mesela e, Xiaomi saatler mesela on gün e, şarj e, kalıyor onlarda.
Hı hı. Ama işte onlar da tabii ne kadar hoparlör. Orada şimdi bazı hoparlör desteği falan yok.
Aynen o da başka var.
Aynen, aynen.
O da var aynen.
Aynen. Hı hı.
Ee, ama benim için uygun. Mesela hem Bluetooth açık olduğunda yani ben me- mesela oturup bütün günü e, tüm günümü saat saatle kullanmıyorum mesela saatime sadece. Mesela kullan, yani birisi var mesela elinde hep saat oluyor, hep sen- saatine bakıyor falan. O yok bende mesela. Onun için bana göre bir günden biraz fazla gidiyor yani.
Hı.
E, Normal bence.
Hı. O konuda bizde de aynı aslında ama şöyle e, mesela Samsung tarafında e, bir buçuk günü varıyor arkadaşlar. Yani özellikle gelen güncellemelerle e, bir buçuk iki, iki güne yaklaşan bir saat deneyimi e, yaşayabiliyorsunuz. İşte ekranı gizlerseniz, karartırsanız belki hani e, daha çok da gidebilir yani onu da öneriyorlar.
Evet evet. Bir de Bir de orada şey var mesela, e, belki sende var, güç koruma sistemi var mesela, onu açtığında da üç günden fazla gidiyor ama mesela orada bir uyarı geliyor bana.
Aha. Evet. Çoğu özelliği kullanamıyorsun. Hı hı.
Aynen. Çoğu üzeri mesela kullandığında bile o iyi bir sonuç da veremez mesela. Aktivite uygulamasını diyelim.
Aynen. Aynen.
Ne bileyim nefes uygulaması var mesela, onu diyelim.
Aynen.
O hiç yani normal sonuç veremez mesela. Hatta bir hafta kullanabilirsin, böyle bir şey yazılmış da.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Yani her iki cihazda da e, şunu anlıyoruz. Özellikle sosyal medya kullanımından tutun da e, birçok işlevi yapabiliyoruz. Sen gerçi onu çok denemedin ama mesela e, navigasyon tarafında da ben e, Android ve Wear O S'te arkadaşlar haritalar uygulaması bu arada e, bir ara deneyebilirsin.
Hı, ben denemedim.
Mesela Apple haritaları açtığında ya da Google haritaları açtığında saatini bildirim gönderecek şekilde e, çalışabileceğini umuyorum. Çünkü Android tarafında bu var. Mesela kaç metre kalmış işte arabayla navigasyon yaparken özellikle saatinden takip edebiliyorsun. Bu arada benim eşimde de e, Apple Watch var. Mesela navigasyonu başlattığı zaman doğrudan e, kolunda e, seslendirme e, istiyorsa işte kolundan seslendirme hizmetini alabiliyor. Yani öyle özellikler de var Watch'ta. E, belki onu da yarın bir gün deneyebilirsin. İşini kolaylaştıran noktalardan birisi olabilir. E, senin son eklemek istediğin bir şeyler var mı Sabina?
Evet, evet. Evet, ben de ekleyeyim. Mesela bir de şey var. Ee, bizde de hmm, şey var. Yani bence sende de var abi. Y- y- Yüksek e, mesela uçakta e, gidiyorsun, uçaktasın mesela.
Hı hı.
Gösteriyor ne kadar yüksektesin mesela, onu da gösteriyor.
Aa, süper.
Var, evet evet, öyle bir şey var Apple Watch'larda.
Onu ben görmedim bizde. Hı hı. Hı hı.
E, Ve benim en sevdiğim Apple Watch'ın yanı ne? Bir de e, nefes uygulaması var. Ben onu tanıtmıştım uygulamalarda.
Hmm.
Onu çok seviyorum mesela. Meditasyon gibi yapıyorsun mesela. Ee, çok güzel yani nefes egzersizi yapıyorsun mesela.
Hı hı hı.
Bir dakika yapabiliyorsun, beş dakika yapabiliyorsun. O çok güzel bir şey. Yani aslında çok e, insan için, sağlık için çok güzel düşünülmüş bir şey.
Hı hı.
Gerçi e, bazıları diyor mesela insanlar, "Aa, radyasyon mesela geliyor sana" falan. Ama şu an e, öyle bir devirdeyiz ki <laughs> her şeyden radyasyon geliyor.
Ya öyle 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 bir şey yok ya. Öyle bir şey öyle bir şey çok gerçekçi değil ya.
Her şeyden radyasyon geliyor zaten. Aynen aynen.
Aynen ama öyle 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 bir şey gerçekçi değil yani. Bugün her yerde doğada olan bir şey sonuçta.
Ben de onu diyorum işte, aynen öyle. Ee, her şeyden radyasyon geliyor. Yediğimiz gıdadan falan. Onun için arkadaşlar da yani e, öneriyoruz yani hem Android tarafında saati de alabilirler hem e, Apple Watch'ı da kullanabilirler.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani ikisi de gayet e, sağlık için, e, insanın kendini farkına varması için güzel bir şey bence.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani arkadaşlar e, bu yapmak istediğimiz içerikte özellikle hem watch O S tarafını hem Android Wear O S tarafını konuşalım istedik. Yani oturup da E, aslında şunu da yapabilirdik ama işte cihazda sende nasıl, bende nasıl diye işte kaydırma hareketleriyle şey yapalım diye düşünüyorduk ama şöyle bir olay var. E, ya zaten ayrı ayrı videolarda bunlara değiniyor olacağız. Biraz kullanıcı deneyimi olsun. Erişilebilirliğini konuşalım istedik. Sabinacığım çok teşekkür ediyorum. E, Watch O S tarafını e, çok güzel ifade ettim bence.
Ben teşekkür ederim abi.
Kullanıcı olarak çok güzel ifade ettim. Muhtemelen işte ben kullanıyor olsam bu kadar net ifade edemeyebilirdim. E, çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, e, Uygulama Akademisi'nde ekip olarak sizlere içerik hazırlamaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. İçeriklerimizi takip etmeyi ve bizden de e, haberdar olmak adına işte çanı açmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyor ve selamlıyoruz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.